Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve çok lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Bekletmeden hemen bu güzel tarifin hazırlanış detaylarına geçmek istiyorum. Küçük ve genişçe bir tavaya yarım yemek kaşığı tereyağı alıp eritiyorum. Belirteceğim ölçüler bir iki kişiliktir. Kişi sayısına göre ölçüyü arttırabilirsiniz. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir tepeleme yemek kaşığı un ekleyip unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unun yanmaması için sürekli karıştırıyorum. Kavrulmuş tadı sevmiyorsanız daha az kavurabilirsiniz. Bu ölçüler için bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın beyazına çok az tuz serpiyorum. Önce beyazını, ardından da sarısını karıştırıyorum. Hiç tuz eklemeden daha sonra üzerine pekmez ve ceviz serperek de tüketebilirsiniz. Üzerine biraz peynir ekleyince de çok lezzetli oluyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kahvaltı için farklı ve lezzetli tarifler arayanlar mutlaka denemenizi öneriyorum. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.